Arkadaşlar merhaba. Avrupa gecesindeyiz. Atletico Madrid Karabağ maçı. Televizyondan Galatasaray maçını da laptop'tan açtık. İzliyoruz. Ekipmanları ayarlarken <laughs> gol oldu. İki takım da gol attı. Karabağ da gol attı.
Peş peşe.
Galatasaray da gol attı.
Aynen ilk dakikada.
Şansımıza ya. <laughs> O sevinci yaşadık ama size yansıtamıyoruz.
<laughs> Size yansıtamıyoruz. <laughs>
<laughs> Olsun, gol olsun da biz sevinci yine yaşarız. İnşallah iki takım da kazanır. Karabağ çok iyi gidiyor. Galatasaray da iyi gidiyor. Osimhen'in attığı gol. Karabağ'ın golünü göremedik. Ama inşallah bu akşam iki takım da yüzümüzü güldürecek diyelim. Evet, sendeyiz. Beşiktaş'ta.
Evet, ben de iki takımın da kazanacağını düşünüyorum. Ne oluyor ya?
Evet.
İki takımın da kazanacağını düşünüyorum. Karabağ zaten şu son zamanlarda bayağı iyi gidiyor. İzlemekten de keyif alıyoruz. Aynı zamanda Galatasaray'dan da yana gönlümüz bu gece. <laughs>
Avrupa'da renk ayrımı yok.
Yani kazanırız diyorum. Türk gecesi olarak kazanırız.
Hadi inşallah diyelim. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız mutlu oluruz. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Çünkü iki maçı da izleyeceğiz.
Ayrıca bu akşam Beşiktaş Konya'da var.
Evet.
Ona ekipmanımız yetmedi.
Onu izle.
<laughs>
<laughs> Onu da telefondan mı açalım? Ve maçtayız.
Maçtayız.
Maçlardayız.
Ay gol zannettim biliyor musun?
Aman diyeyim. Ben aşağıya bakıyordum da. Abi
Çok sıkıntılı.
dakika 24. Yani Williams kanadından Bilbao çok iyi geliyor. Karabağ zaten kontra takımı. Çok iyi yapıyorlar. İyi kapanıyoruz ama Atletico bu aralar biraz daha baskılı. Galatasaray maçında ise Galatasaray maçı tamamen ortada. Biraz Galatasaray'ın kontrolünde. Bodo çok gelemiyor. Hadi inşallah diyelim. İlk yarılar bari böyle önde bitirelim ya.
Ya böyle bir gol daha atsa biraz daha rahat bitirecek ilk yarıyı. İki takım için de söylüyorum.
Baksana çok güzel olmuş ya.
Yani 1-0 tehlikeli.
Williams çok iyi olmuş yani.
Karabağ'ın işi daha zor bence.
Ya Karabağ buradan en kötü bir beraberlik bile çok iyi skor. Zaten 6. sıradayız. Aman diyeyim. Bilbao yine tehlikeli geliyor.
Adamlar çok sıkıntılı pozisyonlar buluyor.
Bizim maçta hiçbir şey yok. Ortada geçiyor maç. Pozisyon da yok, bir şey yok. Sadece ikili mücadeleyle geçiyor yani maç. Oğlum çok iyi lan.
Haydi Osimhen!
Osimhen attın.
Gol be!
Gol be! Victor Osimhen!
Yine kendini gösterdi.
<laughs> Hatayı gördün mü? Ya çok iyi oldu be.
O zaten şey baskı kuruyordu.
Çok iyi oldu be.
Az önce de baskı kurdu.
Abi 2-0 oldu.
Atacağı belliydi yani.
2-0 oldu. Galatasaray'ın maçı bitti. Bitti gibi bir şey artık.
Garantiledi.
Artık geride yaslanırız. Zaten pozisyon da çok vermiyoruz. Çok iyi oldu. Victor Osimhen.
Osimhen yine farkını gösterdi.
İlk gole tepkiyi veremedik ama <laughs> Victor Osimhen ikinci golle dedi ki ben sizi üzmem.
Baksana çok güzel şey yaptı. Baskı kurdu.
Önde baskı abi Yunus değil mi?
Bak defans hata yapıyor.
Direkt Osimhen'in önüne.
<laughs> Osimhen'e ne güzel asist yapmış ya. Victor Osimhen. Ha, 2-0 oldu ya.
Osimhen de oralarda böyle avını bekleyen.
<laughs>
<laughs>
Vallahi çok iyi oldu ya. Şimdi artık Karabağ'da bir tane atarsa abi bu akşam var ya tadından yenmez ya.
Bomboş kaleye gol attı.
Helal olsun Osimhen.
Karabağ biraz ama işi zor ya. Bilbao çok baskı kurmaya başladı şu 15 dakikadır.
Bilbao gerçekten iyi gelmeye başladı ya.
Yani full Bilbao geliyor yani.
Özellikle
Kaç tane pozisyona girdiler adamlar.
evet. Bir de özellikle şeye bakarsan Williams çok iyi oynuyor.
Sürekli şut çekiyorlar. Tabii tabii onun olduğu kanat sıkıntı.
Abi bizim burada Medina'nın pozisyonunda penaltı pozisyonu var ama yok ya, buna vermezler ya. Hadi Karabağ be. Bir de sen bir tane daha attığın zaman gece var ya muazzam oluyor bizim.
Aynen. Gecemiz şenleniyor.
<laughs> Muazzam oluyor. Bak ne diyor? Türk gecesi diyor. Türk gecesi abi. Bu arada TRT spikeri kendini düzeltmiş.
Değişmiş.
Bayağı düzeltmiş yani. Artık Türk gecesi falan demeye başladı. Önceki maçta bir eleştiri yaptık. TRT sesimiz gitmiş herhalde.
Sesimizi duymuş. <laughs>
Ya da insanlar, başka insanlar da tepki gösterdi mi onu bilmiyorum. Ama TRT spikeri artık şey diyor yani böyle Türk gecesi diyor. İnşallah Karabağ diyor kazanır falan filan diyor.
Karabağ hareketlenince bir seviniyor yani. Gol atınca bir seviniyor.
Güzel oldu bu, güzel. TRT'nin bu şekilde olması lazım abi. TRT spikerinin Karabağ gol attığı zaman, gol yediği zaman üzülmesi lazım. Gol attığı zaman sevinmesi lazım. Yani
Ataklarda heyecanlanması lazım.
sonuçta Türk gecesi demesi bizi gururlandırır. Bizim hoşumuza gitti abi. Türk gecesi bu akşam.
Evet.
Abi o nasıl bir pas ya? Offside yok mu?
Offside yok mu orada?
Aman diyeyim.
Bir şey söyle. Offside yok mu ya?
Guruzeta ile Bilbao 1-1 yaptı ya maçı. Ama o offside yok mu abi orada ya?
Ya sanki bir daha bir göstersin de. Çok mu geriden çıktı?
İyi olmadı ya. İlk yarıdan beraberliği yakaladı ya. Ama defans uyudu abi. Defans uyudu ya. Şu pozisyonu bir göstersin. Moral bozmak yok. Evet. Bak TRT spikerine bak. Normalde sevinir. Hiç gram sevinmedi ya. Yok ya.
Üstteki bozuyor.
Üstteki bozuyor, alttaki de bozuyor.
Evet.
Çok geriden çıkmış ya.
Medina'nın o adamı tutması gerekiyordu da.
Yok o adam tutabilecek bir şey yok ya.
Geride kalmış.
Çok geriden hızlı yani defans uyumuş ya. Bir anlık dikkatsizlikle abi adamlar beraberliği yakaladı. Ama TRT spikerini gerçekten yani helal olsun. Hakkını da verelim.
Kaleci de tutuyormuş normalde de elinin altından kaymış.
Evet. Bak morali bozmak yok falan filan diyor.
Ha, öyle olması lazım ama.
Böyle olması lazım evet.
Galatasaray maçında ilk yarı bitti. Galatasaray istediğini alıyor. Bir tane direkten dönen pozisyonları harici çok fazla bir net pozisyonları yok.
Evet.
Gerçi bir tane de Uğurcan'la karşı karşıya out attığı pozisyon var. Onun haricinde yani Galatasaray maçında Galatasaray istediğini alıyor diyelim. Çünkü zaten 2-0 oldu.
Zaten 2-0 oldu skor.
Hani artık bu saatten sonra hani topun gerisinde bekleyeceğiz ve yani skoru koruyacağız ya. Atabiliyorsak kontradan atabiliriz. Karabağ maçında da bir dakika kaldı maçın bitmesine, ilk yarı bitmesine. İnşallah Karabağ gol yemeseydik çok güzel olacaktı ama bu arada golü atana kadar Bilbao onun öncesinde çok fazla pozisyona girdi. Karabağ normalde Benfica'ya bile bu kadar pozisyon vermedi ama Bilbao çok fazla pozisyona girdi.
Hala da baskı kuruyorlar.
Hala da baskı kuruyorlar ve giriyorlar yani pozisyonlara. İnşallah istediğimiz güzel bir skor alırız ya. Hani yenilsek bile yine çok avantajlıyız. Çünkü 6 puanımız var iki maçta. Atletik Bilbao deplasman zor maç. Ama şuradan bir beraberlik bile çok güzel olur. İnşallah diyelim hadi. Evet. İlk yarıda, ilk Karabağ maçında da ilk yarı bitti. Güzel. Karabağ'da yani en kötü beraberlik diyelim. Sence?
Yani ben yine kazanacağımızı düşünüyorum ama şu son 15-20 dakika Bilbao aşırı pozisyona girdi ve çok baskı kurdu.
Çok fazla pozisyona girdiler ya.
O baskıyı kıramadı Karabağ. Bilmiyorum <laughs> teknik direktör ne konuşur ama takımı biraz şey yapması lazım. Kendine getirmesi lazım. İkinci yarıda da inşallah kazanırız. Dediğin gibi beraberlik de bizim için çok iyi.
Çok iyi olur.
Ama kazansak mükemmel olur.
Muazzam. Kazansak zaten gruptan çıkarız ya. Yani ilk 24'ün içinde kesin oluruz yani.
Ki Karabağ da güzel oynuyor ama sadece şu Bilbao çok baskı kurduğu zaman, yani çok baskı kurduğu zaman defans şey yapamıyor.
Ama golde uyumuşuz ya.
Defans hattı çözülemiyor yani hemen dağılıyor.
Çok Arapas'tan da çok fazla etkili oldu. Neyse. İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Hadi be Yunus be. Çok iyi. Barış vur gol olsun. İkinci yarılar başladı.
İkinci yarılar çok iyi başladı ya. Tempolu başladı ikinci yarılar.
Aman diyeyim.
Oy.
Oo abi. Az daha yiyorduk lan. Atletico az daha atıyordu. Aman diyeyim. Var ya şöyle bir metreden dışarıya attı ya. Şuna baksana. Çok tehlikeli pozisyon. Arka direğe bir orta. Offside de yok. Bak en arkadaki adama geliyor. 4 numaraya. <laughs> Allah'tan buna.
Omzuna Allah'tan ters gelmiş de şey yapamamış, kontrol edememiş.
Harbiden şanslı bir dakika yani. İkinci yarılardayız. Allah'ım inşallah diyeyim ya. Hadi.
Senin dualarını tutuyor. Hadi dua, hadi duayla başla.
Benim dualarım hep genelde kurtuluyor ya. <laughs> Yine Osimhen geliyor.
Osimhen geliyor.
Karşı karşıya Osimhen. Vur! Hadi abi atın.
Abi ya çok net pozisyon ya.
Sane şu son vuruşları.
Osimhen orada vursan goldü ya. Niye pas veriyorsun ki? Karşı karşıya pas vermeyi düşünüyorsun.
Sane ya hadi o başkasını attırmak istedi hadi diyelim ki ya Sane de son vuruşları
Baksana abi ya. Çok net pozisyon ya. Şurada vur ya. Sen daha net pozisyondasın ya.
aynen öyle. Bir de açısı falan da çok iyiydi.
Çok iyisin be oğlum. Hadi Yunus at bunu. At bunu ya.
Kaleciden gol gol be!
Gol be!
<laughs> Dedim sana 3 atacaksınız, rahat ol.
Yunus Akgün. Yunus Akgün.
<laughs>
<laughs> Bitti ya, bitti, güzel. Güzel, çok iyi oldu be. Yunus Akgün be. Az önceki pozisyonu atamadı. Bunu attı ya. Galatasaray maçı. Abi Şampiyonlar Ligi'ne kötü başladık. Frankfurt maçıyla. Gerçekten kötü başladık. Devamında Liverpool, sonra Bodo. İyi toparladık ve çok iyi gidiyoruz. Hadi inşallah diyelim ya. Çok iyi olduk. Galatasaray maçı artık bitti gibi bir şey yani.
Aynen öyle. Ya Galatasaray'ın zaten maçı kazanacağı belliydi yani.
Evet.
Bodo hiçbir şekilde gelmiyor, bir şey yapmıyor ki zaten avantajınız da var. Kendi stadınızdasınız. Galatasaray bu yönden yüzümüzü güldürdü.
Evet.
Güzel de vurmuş.
Çok güzel abi. 3-0 oldu.
Evet, Karabağ sendeyiz.
Artık Karabağ sendeyiz yani.
<laughs>
İnşallah Karabağ da bir gol bulur. Bak beraberlik bile yeter. Çok güzel skor olur. Çünkü Bilbao çok iyi geliyor.
Ama bir gol de atsak 2-1 bitirsek harika olur.
Ama bir gol atarsak muazzam olur ya. Yine Victor Osimhen.
Yine Osimhen, Osimhen geliyor.
Victor Osimhen karşı karşıya.
Gol mü?
Osimhen atamadı.
Kaleci. Bir daha. Aa, yine kaleci.
Abi ya. Osimhen hatta bir hat-trick yaptı ha. <laughs> Karşı karşıya. Bu sefer daha netti. Çok net pozisyon ya.
Osimhen çok netti de köşeye vurmadı. Kalecinin üzerine gitti.
Artık bizimkiler biraz da şov peşine düştü ya.
Ama yani baskı kuracaksın. Bak bir hatanda döner vur. Gerçi 3-1 olsa ne olacak?
Gerçi o da doğru.
<laughs>
Ama şey yani atsın ya. Atsın ya. 5 tane atsın.
Atsın canım.
Victoria.
Bulduğunu atsın. Ama bence bu kadar yormamaları lazım kendini.
Yorsunlar abi. 5 atalım.
Yok, gerek yok. Osimhen mesela sakattı zaten. Yani maç başında da bir sakatlık yaşadı. Arada bir durdu yine yaşadı falan. Yani bu kadar da gerek yok yani. Gönlümüzden geçen skorlar yüksek. Atabildiğini atsın da yormasın kendini istiyoruz.
<laughs> Dur. Abi bu ne ya?
<gasps>
Oo, çok güzel gol attı ya.
Ya böyle gol mü olur ya?
Navarro muazzam bir gol attı ya.
Hiç umulmadık bir anda çıktı geldi.
Abi köy yani yapacak bir şey yok ya. Çok iyi oynuyorlar.
Ya buna yapacak bir şeyin yok. Evet, bundan öncekilerine yapacak şeyin vardı ama yani buna gerçekten yapacak bir şeyin yok bu gole.
Yani gerçekten olmaması lazım. Olmaması lazım. Ne diyorsun? Dakika 70 oldu.
Yani
Karabağ 1-0'dan 2-1 oldu.
şöyle, Karabağ'ın biraz daha baskıyı kendi lehine kullanması gerekiyor ama adamlar kontra çıkıyor, bir şey çıkıyor. Ceza sahası çizgisinden gol atıyor yani.
Çok güzel gol atmış ya.
İçeriye girmesine bile gerek kalmıyor adamın.
Adam hani gerçekten Navarro'nun attığı gol muazzam bir gol yani.
Yani ona yapılabilecek hiçbir şey yok. Kaleci ne yapsın ona? Yani köşeye vuruyorsun uzak mesafeden.
Bu arada Arden Şampiyonlar Ligi'ne atılmış haftanın golü olabilir yani. Çok güzel gol atmış.
Yani ne denir? Karabağ'ın da biraz şanssızlığı oldu. 1-0 öndeydi, geriye düştü. Ama yani dediğim gibi en azından bir beraberlik olsa gitsek, ikinci golü atsak da 2-2 yapsak.
Ya birbiri koruyabilsek çok güzel olacak. Bir de öne de geçmişiz dakika 2'de 3'te. Yani o birbiri korumak tabii biraz zor. Çünkü Karabağ bayağı bir direndi. Ama hayırlısı olsun. Bakalım inşallah atarız ya. Çok iyisin. Penaltı hocam.
Penaltı beklentisi var ve gözler hakemde.
Penaltı.
Hayır, köşe vuruşu diyor.
Abi nasıl hayır ya?
Nasıl ya?
Penaltı.
Pozisyonu göstersene.
Penaltı değil mi ya?
Bir uzaktaydı, ben görmedim.
Penaltı değil mi ya?
Dinliyor. Bir saniye dinliyor. Sen de o sırada bize pozisyonu göster ya.
Abi Ivan Bebek de Türk düşmanı ya. Bakalım.
İşte burada
Ya bu penaltı.
Vermez ya bunu.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak adam uzanıyor. Topla bir alakası yok. Ona çelme takıyor.
Topa vuruyor ya.
Topa vurmuyor sevgilim.
Vuruyor vuruyor. Abi bomboş ya. Yedik ya. Arka direğe güzel bir orta açtılar. Gol yedik. 3-1 oldu. Neyse çok sorun değil ya. Karabağ maçında Karabağ gol atması lazım ama Galatasaray gol yedi ya.
Atayi, Zubir aradan
Haydi.
Hadi oğlum. Gol olsun.
Haydi gol.
Aa, çizgiden çıkarttı be.
Aa, çizgiden çevirdi.
Kasçuk
Ha, çizgiden çevirdi ya.
Olacak ya.
net bir şansı değerlendiremiyoruz.
Abi çizgiden ya. Karşı karşıya.
Belki de maçın kader anlarından biri Karabağ için
Olsa var ya bitiyor ya. Bir puan alsak buradan çok güzel olacak ya.
olacaktır.
Aman diyor.
Abi yeter ama ya.
Çok ya.
Sürekli uzaktan bunlar ne biçim atıyor ya.
Vallahi Karabağ maçı artık bitti ya. 87. dakika.
Ya bir umut vardı. O da ya ama bak sürekli uzaktan deneyerek attılar.
Bir de aynı yerden iki tane gol attılar ya.
Ama yapabilecekleri bir şey yok ki. Şu Guruzeta'nın ayakları çok fena.
Evet.
Cesurca çıktı.
Ama yine Karabağ'a helal olsun. Çünkü gerçekten güzel oynadı. Uzaktan vuruşları yapılabilecek hiçbir şey yok.
Evet.
Yani Bilbao'ya karşı oynuyorsun. Yapılabilecek en iyi seviyede oynadı adamlar.
Bence de. Ve bak aynı yerde. İkinci golü de
Tabii bir tık önünden atmıştı. Bunu tam geriden attı. Çizgi üzerinden atmıştı. Bunu çizgi arkasından attı.
İkinci golü de aynı yerden attılar. Adamlar uzaktan şutlarda gerçekten çok etkili.
Zaten aynı adam. Guruzeta ikinci golü atan da o.
Biriydi büyük ihtimalle.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Yani Karabağ için şunu konuşmam gerekiyor.
Söyle.
Normalde Benfica maçı olsun ve ikinci maç olsun bu kadar fazla pozisyon vermemişti. Ama bu maçta gerçekten normalin çok üzerinde çok fazla şey verdi, pozisyon verdi.
Evet.
Hani kötü değil. Karabağ pozisyon da buluyor. Çok da iyi oynuyor. Ben hala da ilk 24'ün içinde olacağımızı düşünüyorum. Moral bozmaya gerek yok. Bunlar olur.
90 oluyor.
Ama yani şuradan bir beraberlik bile çok güzel bir skor olurdu. Şimdi içeride Chelsea ile oynayacağız. Ben Chelsea ile içeride yani puan puan ve puanlar alacağımızı düşünüyorum. İnşallah bakalım Karabağ yüzümüzü güldürecektir yani. Moral bozmaya gerek yok. 6 puanımız var 2 maçta. Özellikle Benfica deplasmanında 6 puan, 3 puan almak çok önemliydi. Ve aldık da 6 puanımız var. Hala daha üst seviyelerdeyiz.
Ya öyle de insan istiyor ki yani takım hiç kaybetmesin istiyor.
Evet. Öyle.
Kazansın istiyor. Çünkü Avrupa'da Türkleri görmek çok güzel, gurur verici bir şey.
Evet. <laughs> Jakobs.
<laughs> Icardi, Icardi bir gitti.
Jakobs. Bir bıraksan da bir Icardi Reis de bir gol atsa. Galatasaray'da işler yolunda gidiyor. Karabağ maçını kapattık bu arada. Karabağlı arkadaşlara geçmiş olsun diyelim. Ama hala da 6 puanımız var. İyi gidiyoruz Şampiyonlar Ligi'nde. Moral bozmak yok dediğim gibi. Galatasaray konusuna gelecek olursak Galatasaray, ben Galatasaray maçını bayağı takip ettim. İyi oynuyoruz. Çok fazla pozisyon vermedik. Bu umut verici. Yani adamların bir tane isabetli şutu var. O da gol oldu. Son bir dakika kaldı. Artık 3 puana çok yakınız. Yani ligde de iyi gidiyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde de iyiyiz. Yani iyi gidiyor. Bakalım. Evet. Ne diyorsun sen?
Allah iyiliğinizi versin.
<laughs> Allah daha iyi etsin he.
<laughs>
Bu nasıl dua? <laughs> Bir Beşiktaşlı olarak.
Yani Allah iyiliğinizi versin derken. <laughs>
Şampiyonlar Ligi'nde. <laughs> Bu arada
Yok, Şampiyonlar Ligi'nde dediğim gibi az önce de söyledik. Türk takımlarının böyle başarıları bizi gururlandırıyor. Her zaman her yerde olalım. Güzel bir şey.
evet.
Süper Lig'de olmayın desek de artık oluyorsunuz <laughs> yani, yapacak bir şey yok.
<laughs> Bu arada sana güzel bir haber vereyim. Az önce Maçkolik'ten baktım. Beşiktaş 2-0 önde.
2-0 önde. <laughs>
<laughs> Beşiktaş'ın maçına tepki veremedik mi?
Demek benim izlememen gerekiyor. İzleyince böyle kahroluyorum. <laughs>
İzleyince moralim bozuluyor. Ve Galatasaray maçı da bitti arkadaşlar. Çok iyi oldu. 3 puan da aldık. Mutluyuz. Keyifliyiz.
Karabağ için üzüldük ama Galatasaray için sevindik. İki takıma da önündeki maçlar için başarılar diliyoruz.
Ben iki takımın da bu arada kesinlikle ve kesinlikle ilk 24'te olacağını düşünüyorum artık.
Ben de düşünüyorum bu arada.
Galatasaray'ın ya ben Liverpool maçında Kazanacağımızı düşünüyordum ama bu maçta bir tedirginlik vardı. Çünkü biz böyle güçlü takımlar...
Ben de bu maçta %100 kazanırsınız düşünüyordum.
Ya diyorum acaba böyle Bodo karşısında atamayız sonra kontradan atarlar mı diye bir tedirginlik vardı bizde.
Yok canım.
Ama Galatasaray çıktı abi. İlk yarıdan maçı bitirdi. Güzel oynadılar. Pozisyon vermediler. Çok fazla pozisyona girdik. Osimhen yani bir tane asist yapmaya çalışıyor. Karşı karşıya atamıyor falan filan. Çok farklı bir skor da görebilirdik.
Osimhen yıldızıydı şu an bu maç.
Güzel, Galatasaray'ın kadrosu tamamen artık Şampiyonlar Ligi'nde oturmaya başladı diyelim.
Üzüldüğüm tek nokta Osimhen hat-trick yapamadı.
Buyur.
<laughs> Çok kovaladı. Üçü bayağı kovaladı ama hat-trick yapamadı.
Osimhen böyle devam ederse herhalde bir 150 milyon euroya çıkar yani şeyi, fiyatı. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olursanız mutlu oluruz. Dediğimiz gibi yarın akşam da Fenerbahçe'nin maçı var. İnşallah Fenerbahçe de yüzümüzü güldürür. Ve Azerbaycan'a selam olsun buradan Türk kardeşlerimize. Üzülmenize gerek yok. 6 puandayız hala. Yarın akşam Fenerbahçe maçında görüşürüz.
Görüşürüz.